Katıldığınız son iş görüşmesinde görüşmenizin çok iyi geçtiğini düşünmüştünüz ama sonrasında bir red yanıtı aldınız. Eğer durum buysa doğru yere geldiniz çünkü bu videoda o görüşmede reddedilmenizin yedi nedenini konuşacağız. Katıldığınız o son iş görüşmesinde görüşmenin çok iyi geçtiğini düşünmüştünüz. Kağıt üzerinde harika bir aday olduğunuza inanmıştınız. Hatta görüşme yaptığınız kişiyle bir sıcaklık yakaladığınız hissiyle görüşmeden ayrıldınız. Bir sonraki mülakat randevusunu bekliyordunuz ya da mülakat sürecinin ilerleyen aşamalarındaysanız artık referans araştırması aşamasına geçilebileceğini düşünüyordunuz. Hatta belki de iş teklifi bekliyordunuz. Siz bu duygu ve düşüncedeyken red yanıtı geldi. Size göre yüksekteydiniz, yüksekten düştünüz. İşte size bu noktaya gelmenize yol açmış olabilecek yedi neden. Uygundunuz, siz de iyi bir adaydınız ama farklı bir aday bir adım öne geçti. Bu çok olabilecek bir durum. İşverenler spesifik roller dışında yazılım geliştirme, tasarımla ilgili bazı roller gibi ki bu rollerde iş gücü bulmak gerçekten çok zor Türkiye'de. Çok fazla adayla karşılaşırlar. Şirketlerin bu yönde seçeneği çoktur. Birçok pozisyonda fazla sayıda nitelikli adayla karşılaşılıyor. Bir role aday olduğunuzda bir aday havuzuna girdiğinizi hatırlamakta fayda var. Sizinle birlikte o havuzda kimlerin olduğunu bilemezsiniz. Bu durumda çok iyi bir aday olmanız da yeterli olmaz. En iyi olmanız gerek. Ne kadar iyi bir aday olduğunuzu da şirket tarafından hedeflenen ihtiyacı bilemediğiniz için göremezsiniz. Dolayısıyla bir işe alım sürecinde aynı dönemde iş arayan diğer adaylarla karşılaşacaksınız ve hangileriyle karşılaştığınız önemli. O kişiler o dönemde aday olabilirler ya da olmayabilirler. İşe alımın böyle bir kısmet diyebileceğimiz biraz oryantalist bir yönü var. Ez cümle çok iyiydim ama niye olmadı diye düşünmeyin. Siz çok iyi olsanız bile farklı deneyimleriyle, sizde olmayan farklı becerileriyle bir adım öne çıkmış biri olabilir. Hal böyle bile olsa sizin iyi bir aday olmanız karşı taraf için artıdır. Çünkü o şirket eninde sonunda o rol için tekrar birini arayacaktır ve geçirdiğiniz bu iyi mülakat süreci sizin için bir artı puan olur.
Elle tutulmasa, gözle görülmese bile her şirketin ayrı bir kültürü, ayrı bir doğası var. Her şirket ayrı bir dünya, ayrı bir habitattır. Eğitimleriniz, deneyimleriniz, iş için istekliliğiniz, o rol için çok uygun olsa bile şirket kültürüne uygun olmayabilirsiniz. Bazı şirketler çok arkadaş canlısıdır. Şirket içindeki arkadaşlığı teşvik ederler. Şirket zaten çok arkadaştır belki ama daha da fazlası olsun isterler. Bazı şirketler aşırı iş odaklıdır ve herkes tamamen önündeki işe odaklansın isterler. Bazı şirketler aşırı rekabetçidir ve tamamen her şey satış düşünülerek konuşulur, yapılır, adım atılır. Siz bu kültürlerin gerektirdiği profile uygun olmayabilirsiniz. Bir işe alımcı bir işe alım sürecinde temelde iki şeye bakar. Daha doğrusu bakmalıdır. Birincisi teknik uygunluk. Yani o işi yapabilir durumda olmak gerekir. Yani o pozisyonun gerektirdiği bir, örneğin bir bütçe raporlama pozisyonuysa ve şirket e, uluslararası raporlama standartlarına göre raporlama yapıyorsa I F R S deneyimi ister. Ya da I T ile ilgili, bilgi sistemleriyle ilgili bir pozisyonsa haliyle oradaki teknik kullanılan donanım, ekipman, yazılım her neyse onunla ilgili bir deneyim ister. Teknik olarak o işi yapabilir olmanız gerekir. İkincisi, diğer yönü ve belki de daha da önemlisi, profil olarak uygun olmanız gerekir. Profilin içinde işte şirket kültürü de yer alıyor. O şirkete uyumlu olmalısınız. Oradaki yöneticinizle uyumlu olabilecek bir profil olmanız lazım ki değişir bu. Oradaki çalışma arkadaşlarınızla iyi ilişki kurabilecek bir profil olmanız lazım. Bu da çok değişkendir. Bütün bunların yan yana gelmesi lazım, denk gelmesi lazım. Hem teknik olarak uygunluk olacak hem de profil olarak uygunluk olacak. İkisi bir araya gelince işte o işe alım anlamında iyi bir sonuç veriyor. Zaten öyle bir işe girdiğinizde siz de mutlu mesut bir şekilde o işe devam edebilirsiniz. Profilinize uygun olmayan yerlerde mutlu olma ihtimaliniz düşüktür. Görüşmede yaptığınız işleri iyi ifade edememiş olabilirsiniz. Ne yaptığınız kadar, nasıl yaptığınız kadar bunları karşı tarafa yeri geldiğinde nasıl aktardığınız çok önemli. Dolayısıyla görüşmeye gitmeden önce mutlaka örnekler düşünmelisiniz. Çok basit bir yöntem var aslında. STAR yöntemi. Geri bildirim verme süreçlerinde de çok kullanılan bir metodolojidir, yöntemdir. Örneklerde şunu düşüneceksiniz. Situation, Task, Action, Result. Durum neydi? Göreviniz neydi? Siz ne aksiyon aldınız? Ne sonuç verdi? Başarılı olduğunuz işlere yönelik olarak bu örnekleri düşünürseniz ve aklınızda bunları hazırlamış olarak görüşmeye katılırsanız kendinizi daha rahat ifade edersiniz. Görüşmeden önce mutlaka bunları kafanızda bir toplamış olmanız lazım. Yaptığınız çalışmaları, işleri, projeleri az ya da fazla anlatıyorsanız görüşmenizi yapan kişi de sizi az ya da fazla değerlendirebilir.
Evet, belki de sinir bozucuydunuz ve farkında değildiniz. Sürekli önünüze koyduğunuz telefonu kontrol etmeniz ya da o telefona habire bildirimler gelmesi, görüşmeyi yaptığınız kişiyle göz teması kurmaktan kaçınmanız, rolle ilgisiz, isteksiz durmanız, sorulara cevap verirken aşırı ayrıntıya girmeniz ya da hiç ayrıntıya girmeden çok kısa cevaplar vermeniz ve her soruya bu şekilde yaklaşmanız, işle ilgili konularda, şirketle ilgili konularda çok aşırı detay sorular sormanız karşınızdaki kişinin sinirlerini bozabilir ve bu durum sizinle ilgili soru işaretleri yaratır. Mülakatlarda yapılması gereken ve yapılmaması gereken davranışlara farklı videolarda yine döneceğiz. İş için belki de yeterince istekli değildiniz ve bu isteksizliğinizi, daha doğrusu yeterince istekli olmama halinizi karşı tarafa hissettirdiniz. İşe alımcılar karşılarına gelen adaylar istekli olsunlar isterler, hevesli olsunlar isterler. O iş için heyecan duyan adaylarla karşılaşmayı umarlar. Karşılarına çıkan fırsatla ilgili yarım ağızla konuşan, ekstra motive edilmeye ihtiyaç duyan adaylar süreçlerde geri kalmaya biraz mahkumlar. İş değiştirmek kolay bir süreç değil. Gerçekten çok istekli olmak gerekiyor. Bir işe alım sürecinde iki taraftan birinin, şirketin ya da adayın soru işaretleri varsa, iki taraftan biri mırın kırın yapıyorsa o iş ilişkisinde diyelim işe alımla tamamlandı. İlk altı ayda sorun çıkma ihtimali çok yüksektir. İki tarafın da çok istekli olması lazım. Alabilecekleriyle fazla ilgilenen adaylar da yine şirketleri rahatsız eder. Bunun nedeni işin maddi yönü değil aslında. Mülakatta görevin sorumlulukları yerine şirketin size vereceği yan olanaklarla ilgili çok fazla soru sorarsanız, işle değil de işin size getirecekleriyle maddi anlamda ücret yan olanak olarak, benefit olarak size getirecekleriyle çok fazla ilgiliyseniz şirket söz konusu pozisyon için daha hevesli, daha fazla kariyer odaklı, daha fazla performans odaklı, daha fazla kendini geliştirme odaklı adaylara yönelebilir. Tabii ki paketinizle ilgili konuları soracaksınız ve merak edeceksiniz ama nerede duracağınızı bilin. Aşırıya giderseniz kesinlikle rahatsız edici olacaktır. Bir işe alım sürecinde kendinizi ne kadar iyi görseniz de, kağıt üzerinde ne kadar kuvvetli bir aday olsanız da sürecin sonunda reddedilebilirsiniz. Reddedilmenizin nedeni ücret beklentiniz gibi, şirketin kültürüne uyumsuzluk gibi aslında hiç bilemeyeceğiniz sebepler olabilir. Doğrusunu bilemeyeceğiniz sebepler olabilir. Dolayısıyla hiç kafaya takmaya gerek yok. İş arayışındaysanız hiç fazla takılmadan, oyalanmadan bir sonraki maça bakmakta fayda var. Umuyorum, diliyorum herkes, her iş arayan gönlündeki işle, en mutlu olacağı işle bir an önce ilk fırsatta karşılaşır. Bir YouTube izleyicisiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı Ve bu videodan faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu kanalın konusu insan, çünkü en önemlisi insandır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.